Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada siyah yılan görmek gizli, sinsi ve hain düşmana işaret etmektedir. Rüyada birden fazla siyah yılan görünmesi ise düşmanın çokluğuna ifade edilmektedir. Siyah yılan kadın, çocuk, esenlik, saltanat ve beylik anlamına da gelmektedir. Bazen de siyah yılan kişinin geçimine işarettir. Rüyadayken siyah yılan sokması rüyayı gören kişinin yasak olan bir şeyi yapmasına ve düşmanlarından kötülük göreceğine işaret etmektedir. Bu yüzden yaptığı işlere kesinlikle dikkat etmesi gerekir. Rüyada siyah yılanın sokmaması ise düşmanından zarar dokunmayacağına işaret etmektedir. Yine kendini bir siyah yılanın soktuğunu gören, düşmanından zarar göreceğine yorumlanır. Rüyada siyah yılan öldürmek düşmanı yeneceğine işarettir. Rüyada siyah yılan öldürdüğünü görmek rakiplerine karşı üstünlük sağlamaya ve karşısına çıkacak zorlukların üstesinden gelmesine işaret eder. Yılan öldürmek yüksek mertebelere gelmek demektir. Başka bir rivayete göre de siyah yılanlar öldürmek saygın bir şahsiyet olmaya işaret eder. Siyah yılan öldürmek elinize geçecek imkan, fırsat, para, pula yorumlanır. Rüyada yastık veya yatağı üzerinde yılan öldürmek kişinin kederine, yılanla boğuşmak düşmanından zarar görmeye, yılana sahip olup ondan korkmadığını görmek yüksek derecelere işarettir. Rüyada siyah yılandan korkmadığı halde ondan kaçtığını gören, kederlenir. Bir siyah yılanı görüp fakat ona görünmeksizin kaçarsa, düşmanından emin olur ve ona karşı zafer bulur. Rüyada yılan beslediğini ve ondan korkmadığını gören, büyük bir mevkiye ulaşır. Rüyada siyah yılanı tutmak korktuğu şeyden kurtulmaya, hayır ve huzura delalet eder. Yılanı tuttuğunu gören kimseye emniyet içerisinde bir düşman tarafından mal gelir. Rüyada yılanın başını kesmek yahut yılanı iki parça etmek, düşman düşmanlığını yarıda keser. Siyah yılanı kestiğini görmek düşmanlık eden kimse düşmanlık ve hilesini yapmaktan men olur. Rüyada kendisini siyah bir yılanın ısırdığını gören kimseye düşmanı tarafından bir eza ve meşakkate erişir. Rüyada iri ve büyük siyah yılan görmek, korkuya işarettir. Bazen de, büyük ve iri yılan, aile, kadın, Ve evlattan düşmanlığa işarettir. Rüyadayken siyah yılanı yaktığını gören kimse için, düşmanım katleder ve düşmanlarına galip gelir şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada siyah yılanın etini çiğ olarak yediğini görse, düşmanına ve düşmanının malına zafer bulur ve bu sebeple sevince erişir. Yılanın kendisini zehirleyerek vücudunun şiştiğini gören kimsenin bir düşmanı ile düşmanlığı olur ve kendisine istenmeyen bir şey isabet eder. Rüyadayken ölmüş bir siyah yılan görülürse, kendi cabası olmadan Allahu Teala düşmanını helak eder. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videoya yorum yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize yazabilirsiniz. Bir sonraki rüya yorumlarında görüşünceye dek hoşçakalın.